Ben Hero. Renklerin ülkesi Adeland'da yaşıyorum. Bu kadar renkli ve mutlu bir hayatımız varken Untor gelip ülkemize hayat veren renk anahtarlarını çaldı. Adeland'ı renksizliğe mahkum etti. Renk koruyucuları olarak ben, Notro, Adelia ve Rimba renkleri geri getirmek için yola çıkıyoruz. Granota, renklerin olmadığı bir ülkeye doğru.
Üçgen renk taktiği.
Hadi sen de gel, bu maceraya ortak ol.
İyi ki bizimle geldin. İyi ki bizimle geldin.
Bu da ne?
Yeni bir gözetleme kulesi yapıyorlar.
Hero, nasıl geçeceğiz?
Şu tepeyi mi tırmanacağız?
Hayır, tepeye çıkarsak bizi görürler. Sessiz olabilirsek arkalarından diğer tarafa geçebiliriz.
Nasıl?
Onlar gözetleme kulesiyle ilgilenirken bizi göremezler. Ama biz Dodo'nun kamerasından onları takip edebiliriz.
Ay! Şşş! O bir örümcekti. Ben örümcekten çok korkarım, bunu biliyorsun.
Biliyorum, tamam.
Bunlardan hangisini seçelim? O iyi. Hadi, hadi şunu alalım. Evet, bu iyi.
Ben önden gideceğim. Siz de beni takip edin. En ufacık bir hata yaparsak yakalanırız. Dikkatli olalım. Bu tarafa.
Hadi gidelim.
Ama hayvanları kurtarmamız lazım.
Kendimizi tehlikeye atamayız.
Ama onları Granota götürüyorlar.
Hayvanları kurtarmaya çalışırsak yakalanabiliriz. Ya başaramazsak? Gitmek zorundayız.
Artık yeni evleri Untor'un yanı.
Buna nasıl cesaret edersiniz? Benim ormanıma nasıl gelirsiniz? Buraya gelip ağaçlarımı kesiyorsunuz. Peşinizi bırakmayacağım. Peşinizi bırak. Bu kask gerçekten çok ağır. Ama çok iyi iş çıkardın Dodo. Siz de harikaydınız.
<laughs> Ne demek? Ama doğrusunu istersen çok iyi fikirdi.
Teşekkür ederim.
Hadi gidelim.